Ve aslanlarımız. Farkındalık, içsel farkındalık, işte duygusal, ruhsal alan, buralarda artık şifalandığınız, kendinizi daha iyi hissettiğiniz günlere doğru ilerliyorsunuz. Sizler böyle destekleneceksiniz biliyor musunuz? Yani sistem tarafından belki sizin bilmediğiniz perde arkasında görmediğiniz kişiler tarafından da destekler almanız oldukça söz konusu. Bence bugünü özellikle böyle içsel şifa, birazcık meditasyon, buralarda toparlamamız gereken şeyler varsa böyle değerlendirin derim bugünü. Oldukça işinize yarayacak, güzel de olacak. Sadece hafta ortasına geldiğimiz zaman işte 2-8 ev aksımızda bir Merkür-Satürn karşıtlığı var. Burada da işte gelir gider dengeniz, borçlar, krediler, kapatmamız gereken borçlarımız varsa bu durumlar oldukça önemli olacak. Aynı zamanda ikinci ev özdeğer evi olduğu için de buralarda kendimizi ifade etmek ve sınırlarınızı korumak çok önemli bu hafta sizler için. Aynı zamanda ilişkilerinizde, ikili ilişkilerinizde hala güç mücadelesi devam edenler varsa işte buralarda sınırlarımızı iyi çizmek, kendi değerimizin artık farkında varmak. Buralarda çok güzel bir açınız var. Ama burada güç güç mücadelesine çevirmeden, baskı kurmadan yaparsanız çok da iyi olacak sizler için. Hafta sonuna doğru geldiğimiz zaman kendinizi böyle daha uyumlu, daha çekici, sevgi dolu ifade ettiğinizde kişisel projeleriniz varsa, bir eğitiminiz varsa, yolculuk ve vizyon konularında sizler için de oldukça ufuk açıcı gelişmelerle karşılaşacaksınız. Sizlerin de güzel bir haftası olsun.